Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Efendim hoş geldiniz. Günaydın. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte on Temmuz Pazartesi günü yayın programımıza devam yine ediyoruz. Ee, katıl butonu üyelerimizle birlikte gelen cumartesi günleri biliyorsunuz ki bir video hazırlıyoruz. İstekler listesi diye. Ve bu videonun altına yaptığınız istekleriniz, yorumlar üzerine de bu yeni işlem haftasının yani on on dört Temmuz haftasının yayın programını her gün şekillendirmekteyiz. Şimdi şu ana kadar gelen yorumlar içerisinde ben şimdi tek tek hepsini not aldım. Programı bu hafta için şekillendirdik. Ama olur da gözden kaçırdığım yorum olduysa ya da yorum yapmayan varsa yine bu videonun altına yorum yapsın. Bunları da buraya listeye dahil edelim. Başlıyorum şimdi şirketleri öncelikle okumaya. Yükselen Çelik, Koroplast, Kartal Enerji, Karevitaş, Bera, Alarko Holding, Uşak Seramik Yeşil Yapı Penta, Park Elektrik Madencilik, Aygaz, Doğanlar Mobilya, Ostim, Yün Sanayi Turkcell Egean, Alarko Gayrimenkul, Inveo Agesa, Ülker, Doğanlar Mobilya Prizmen Kablo, Kırtfa, CarrefourSA, G S D Holding, İşçi, Şok Market, Yün Sanayi ve Bobet olarak bu şirketler karşımıza çıkmakta. Bir de Koç Holding sorusu var. Yine bunları da dahil ederek baktığımızda e, bu şirketler içerisinden gelen yorumlar var. Bunlar var. Şu ana kadar varsa ekstra dediğim gibi yorum yapmayan buraya dahil edelim. Bugün e, itibariyle bu şirketlerin tek tek şimdi listesiyle başlayacağız bilginize. İlk konumuzda sizlerle birlikte Yükselen Çelik öncelikle olacak. Önce oradan başlayalım. on bir otuz üç fiyatlamamız var. Yeni işlem haftasına on Temmuz pazartesi günü baktığımızda da on bir otuz üç fiyatlamasıyla yeni haftaya başladı. Geçenlerde de sizlere ifade etmiştim.
Artık yükselen çeliğin önü açıldı. Yalnızca temiz bir yükseliş bekliyoruz artık diye ifade etmekteydik. Görüşümüzü korumaya devam da ediyoruz. Trend desteğimiz bu haftada sürdüreceğiz ve bu on Temmuz haftasında önümüzdeki süreçte her zaman on ellinin altına inmeyen, on yetmişlerin üstü fiyatlayan ve kalan bir yükselen çelik arayacağız bu hafta on Temmuz haftasında. Eğer bunların üstü kapatıyorsak orta vadeli trend devam ediyor. Uzun vadeli trend devam ediyor. Düşen kırıldı. Hareketli ortamın üzerinden güzel bir zaten tekniği var. Bütün koşulların üstünde olan yükselen çeliğin adı gibi yükselmeye devam etme potansiyelinde bulunduğunu aktarıyor olacağız. Ama özellikle ben şu noktaya biraz daha odaklanacağım. Yani tamam, şirket kurtarıyor bu fiyatın altına inmedikçe de önü açık, bunu şüphesiz aktarmaktayız. Ama şu rakam güzel e, olacaktır. Şu rakamın üstüne yerleşmek ve kalmak sizin için çok daha iyi olur diye düşünmekteyim ben. Bu yüzden ekstra bu hafta biraz daha ben buraya odaklanacağım. on bir otuz. Özellikle burası. on birin altına inmeyen, her zaman on bir otuzlu fiyatların üstünde kapatan ve kalan bir yükselen çelik görmeye devam edersek ben çok daha sizin için iyi olacağını düşünmekteyim. Çünkü buranın kırılımı, e, burası çünkü bir hedef değer ve bu hedef değeri aşınca bir sonraki hedef değere gideriz diye düşünmekteyiz. Bu yüzden on bir, on bir üç yüz kırılması lazım ki on bir doksan beş, on ikiler, on iki kırk, daha sonra on üç otuz beş, ardından on dört otuz gibi fiyatlar beklenip gelebilsin. Yukarı yönlü bir eğilim anlatılabilsin. Bilginize bunları birlikte aktarıyor olacağız. O yüzden yükselen çelikte bu hafta bunların altına inmedikçe şu fiyatı kırarıp geçersek çok daha güzelleşebileceğini değerlendirebileceğimizi söyleyebiliriz. Alarko Holding. Şimdi baktığımız zaman şirketimiz tarafında seksen dört üç yüzlük mevcut bir fiyatlamamız var. Ve Alarko'muzun yükseliş yönlü eğilimi zaten en başta daha yetmişli fiyatları kırdığı günden beri onay alarak devam ediyor. Zaten bir yükseliş bekliyorduk düşen trend direncine doğru, hatırlarsanız hep yetmişli fiyatlar anlatıyordum sizlere daha önce. Ama burayı kırdıktan sonra onay almış oldu. Yani baskı bitti. Düşen band kırıldı. Şirketimiz tekrar zaten ettiği altındaydı bildiğiniz gibi şirketi. Biz de bu elli beşten elli altıdan beri dönüş bekliyorduk. elli ikiden döndü. elli beşten beri de biz dönüş bekliyorduk. Son fiyatlar diye aktarmıştık. Döndü oradan da e, dip yapıldı ve hareketler sürüyor. Şimdi herhangi bir sorun yok yani anlayacağınız. Her şey bitti ve trend devam ediyor. E, bu haftada baktığımızda on Temmuz yeni işlem haftasında birlikte izleyeceğimiz en önemli band yetmiş beş sekiz yüz bandı e, ila yetmiş yedi altı yüz bandı olacak. yetmiş beş sekiz yüzün üstünde kalan, yetmiş yedi altı yüzlerin üstünde fiyatlayan bir e, Alarko Holding gördüğümüz müddetçe tahtamız tarafında tekniğin devam ettiğini, e, trendin devam ettiğini net bir şekilde anlıyor olacağız. Özellikle ben buradaki hep size düşen bandı anlattım. Burası kırılır ise daha da hızlanabilir şirketimiz diye anlattım. Bu da yetmiş dokuz elli ve seksen bire denk geliyordu. Bunun da üzerinde kalmaya devam yine ettik. Bu haftayı da kapattık. Bu haftayı da bundan üstü başladık. O yüzden iyiyiz. Orta vadeli Uzun vadeli altmış yediyi izliyoruz. E, kısa vadede yetmiş dokuz beş yüz seksen biri izliyoruz. Üçünün de üzerindeyiz. E, buradaki görüntüyü de kırdık geçtik, bakın farkındaysanız artık. Buradaki noktanın da üzerindeyiz. Artık yukarı yönlü bir eğilim sürdürüyoruz. Şirketimiz burada. Eski fiyatlara önce dönüşü. Yani öncelikle biz bu hafta seksen bir üstü kalan ve yetmiş dokuz ellinin altına inmedikçe bir Alarko'da seksen yedi hareketi, daha sonra ise doksan hareketi en az mümkün olduğunu düşünüyoruz. Bu en az bir fiyat. Zaten bu zaten neler yapması gereken, bunlar da ısınma turları. Eğer doksanlı fiyatlar kırılır. Yüzde fiyatların üstüne atar ise üç hane üzerine yerleşeceğini ve asıl o zaman hareketlerin çok daha iyi başlayacağını asıl o zaman göreceğimizi düşünmekte olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Devam ettiğimizde Uşak Seramik. Baktığımız zaman şirketimizde üç seksen altılık mevcut bir fiyatlamada olduğunu görmekteyiz. üç seksen altılık bu şirketimizin mevcut fiyatlaması şirketimizin tamamıyla eski fiyatlarına dönüşünün göstergesi için bütün koşullar hazırlanmış şirkette. Yani özellikle bizim izleyeceğimiz en önemli teknik değer uzun vadeli süreçte şuradaki bölge aralığı olmaya devam eder. Bakın şu nokta aralığı bizim için çok önemli bir bant uzun vadeli dönemde. Bu bant ise üç sıfır beş ila üç yirmi aralığına denk gelmekte. Önce yatırımcısının bilmesi gereken en önemli yatay uzun vade bantlardan bir tanesi bu. Uzun vadeli trend de devam ediyor aslında şirkette. O trend baktığınızda da şirketin iki seksen beşten geçiyor. Hani bunları bilin diye anlatıyorum. Bunlarla işimiz yok ama ekstra bilin. Yatay bölgesi nereden geçiyor? Uzun vadeli trend nereden geçiyor? Bunları bilin diye ekstra anlatıyorum. Biz tabi bunları değil, özellikle orta vadede şu noktayı birlikte takip ediyor olacağız. Ağustos ayına kadarki süreçte şöyle bir birlikte üç lira kırk kuruş bandını takip ediyor olacağız. üç kırk, üç kırk beş bölgeleri bizim önümüzdeki e, Ağustos'a kadarki süreçte izleyeceğimiz orta vadeli band aralığı olacak. Bunun da şirketimiz üzerinde bulunmaya devam ediyor. Bu da bizim için gayet güzel. Şirketimiz tarafında bu yüzden uzun vade trend olsun, yatay bölge olsun, orta vadeli bant olsun, pivot değerleri yine olsun, hareketli ortalamalar olsun. R S I trendi baktığınızda o da bakın düşeni kırmış, çok güzel bir görüntüsü yine var. Bütün baskı bitmiş, bir yıllık baskıyı sona erdirmiş. Her şey onda on güzel gözükmekte. Peki şirket ne yapmalı? Şirketin yapması gereken şey önümüzdeki dönemde kısa vadeli süreçte de izleyeceğimiz fiyat şuradaki destek noktasının üstüne kapatmaya devam etmesi üzerine olacak. O nokta ise baktığımızda üç kırk altı demiştim ya size. Yine orası geçerli koruyacak ama özellikle üç elli beşlerin üstünde kapatmaya devam etmeli. üç elli beşin de üstü kapatıyor muyuz? Kapatıyoruz. Bu da bizim için önemli. Yani her türlü koşulun üzerindeyiz. Kısa vadesi de gayet iyi. Yatayı da kırmış. Bu da bize artık yalnızca hedef anlatmaya devam et anlamına geliyor. Hedef anlatmak demek yani dirençleri kıra kıra ilerlemesi anlamına gelecek. üç doksan bir, üç doksan sekizde izleyin bir. Yazayım size buraya fiyatlar. üç doksan bir, üç doksan sekiz, hedef bir. Yine bunun üst, bunun üstü kaldıkça yine şirket hep devam eder. Buraya mı kırdım? Ondan sonra yükseliş yönlü eğilimin devamlılığını konuşursun. dört kırk, dört kırk dokuz aralığı. Yine burası bizim için beklenecek ilk diğer bir teknik hedef olur burasından sonra. Yine burasının aşılmasından sonraki süreçte dört seksen beş dört doksan aralığı. Bunu da birlikte yazalım. Bunların hepsi müsait sevgili dostlar. Yani bunların her zaman bekleyebilecek koşullara sahip olduğumuzu unutmayın. Bu tahtanın önü açılmış. Bundan sonra geriye yalnızca katların çıkmasını beklersin. Yani kat bir, kat iki, kat üç. Yani katlar çıktıkça yukarı yönlü eğilim sürecektir. Bu yüzden bu fiyatın altına inmedikçe, üç elli beşin üstü kaldıkça buraya odaklan. Aşıldı mı? Buraya odaklan. Açtı mı? Buraya odaklan. Çünkü başka bir şey yok şirkette. Engel yok. Önünü tıkayan bir şey yok. Yapması gereken bir şey yok. Yalnızca konu hedeflere ve hedeflere giderek hedeflere aşmak olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi listemize yine Park Elektrik ve Madencilik Şirketi ile devam edelim. on dokuz sıfır yedi fiyatlamasında Park Elektrik. Evet, büyük bir direkt olarak ilk başı Tobo görüyorsunuz farkındaysanız. Ne demektir? Yani ters omuz baş omuz formasyonu. Bak şurada şöyle bir görüntü var. Bu şirket tarafında bir gelmiş, çökmüş, denemiş, aşamamış, geri çekilmiş. Tekrar gelmiş, kıramamış, geri çekilmiş, tekrar gelmiş, kıramamış, yine geri çekilmiş. Bak yine oraya doğru önce gideceğiz gibi geliyor bana. Yani buraya vurdu, düştü. Buraya vurdu, düştü. Buraya vurdu, düştü. Yine bak biz buradayız. Yine buraya doğru gideriz diye düşünmekteyiz. Ama Park Elektrik ve Madencilik ne zaman burayı kırar geçer, ne zaman bunların üstüne atar geçer, işte o zaman çok daha iyi bir eğilim görme olasılığımız anlamına gelecek. Benim beklentim yirmi lira elli kuruş ila yirmi bir bandına gitmesi bu hafta. on Temmuz haftasında özellikle burada gitme potansiyeli var bir aksilik çıkmazsa. Çünkü teknik bunu destekliyor. Ama Park Elektrik ve Madencilik Şirketi buraya aşarsa gerçekten güzel fiyatlar asıl o zaman başlar. Yani evet belki şirket on ikiden bu yana buraya kadar yükselmiş son yaklaşık iki üç aydan beri. Tamam tabii ki fiyatlar güzel, çok da güzel performans göstermiş ama bu daha ısınma turları bile oluyor olabilir. Bu belki de büyük bir görüntünün habercisi de oluyor olabilir. Asıl olay bence burada başlar. O yüzden evet güzel yükselmiş ama asıl güzellikler burada başlar düşüncesindeyim. Bu yüzden konumuz tamamıyla burası birlikte olacak. Öncelikle bu bir. İkincisi bu hafta izleyeceğimiz her ne kadar hedef yirmi elli ya da önümüzdeki dönemde izleyeceğimiz hedef her ne kadar yirmi elli yirmi bir oluyor olsa da bunun geçerliliğinin sürebilmesi için ise trend desteğinin üstünde kalmaya devam etmesi lazım. Bu da bizlere önümüzdeki süreçte on yedi elli ila on yedi elli ile on sekizli rakamlara denk gelmekte. Her zaman on yedi ellinin altına inmeyen, on sekizi kıran, üstünde tutunan bir şirket görüp yirmi elli yirmi bire odaklanmaya devam edeceğiz. Yani konu bu olacak. Buradaki Tobo'yu kırmak, trendin altına inmedikçe Tobo ile uğraşmak. Bu noktanın yeter ki altına salmasın. Altına inmedikçe hareketli ortamlar olsun. Pivotların üzerinde trend e, noktası anlamında güç kazanmaya devam ediyor. Hani bir momentum kaybı da şirkette yok. Yükseliş yönlü eğilimlerinde hani bir momentum kaybı da şirket gelmemiş. O yüzden gayet iyi. E, bir tek geriye yirmi elli yirmi bir kalmış. Şunun altına sarkmadıkça düzeltme noktası burasıdır. yirmi elli yirmi bir kırılır ise çok daha iyi bir momentum görme olasılığımızın önü bir o kadar açılacaktır diye düşünmekte olduğumuzu ifade edebiliriz. Aygaz çok sert yükselişlerini sürdürmeye devam ediyor. Gayet de güzel. Zaten konumuz yetmiş bir yetmiş üç kırılır ise eski fiyatlara dönmesiydi. Ama özellikle Perşembe günü yaptığı hareket, e, Cuma günü, Perşembe Cuma yaptığı hareketler çok güzel oldu. Şirketin önemli bandına, hedefine geldiğini geçen hafta anlatmıştım sizlere. E, artık yetmiş bir yetmiş üç hedefine geldi sevgili dostlar. Beklentimize ulaştık. Bundan sonra konumuz doksan yedi rakamının altına inmeden, şu doksan altıymış hatta düzeltiyorum. doksan altının altına inmeden yüzlü fiyatlar yerleşmek olacaktır diye aktarmıştık. Çünkü neden bu noktayı anlatıyoruz ve neden bu noktayı anlatmaya devam edeceğiz? Çünkü sevgili dostlar bakın, şirket altmış bir trend desteğinde ilerliyordu değil mi? Bakın buradan yetmiş bir yetmiş üç gelecekti. yetmiş bir yetmiş üç geldi. yetmiş bir yetmiş üç kırılır ise şu görüntü ortaya çıkmıştı. Ve bu görüntüde kırılır ise yetmiş bir yetmiş üç, e, fincan kulp görüntüsü. Bu görüntü kırılır ise şirket nasıl ki altmış bir yetmiş bir yetmiş üç getirdiyse yetmiş bir yetmiş üçün kırılımı da bize eski fiyatlar getirebilir sevgili dostlar diye anlatmıştık. Bu da doksan altı hani yüze doğru gelebileceği anlamı taşıyordu. Bak buradan buraya geldi mi? Geldi. Tamam. B noktası çalıştı mı? Çalıştı. Geldi mi? Beklentimiz yetmiş birden doksan altıya geldi. Güzel. Daha sonra dedik doksan altı yüzü kırar isek bu sefer yeni boyut ortaya çıkar. Bu da bizi daha da yukarı taşıyabilir. Bu da C noktası olarak karşımıza çıkacak önümüzdeki hafta. Şimdi buna başlıyoruz. Ee, yükseliş yönlü eğilimin devamlılığını anlatacağız. doksan altının altına sarkmadıkça yüzlü fiyatların bu hafta ve Ağustos'a kadar süreçte üstünde kapatıp kaldığımız müddetçe her zaman önümüzün daha da açıldığını ifade ediyor olabileceğiz Aygaz şirketimizde. Bu da bizlere biraz daha yukarı yönlü eğilimi taşıyabilir. Yaklaşık olarak yüz on üç rakamı yüz on yüz on üç aralığı yine direnç. yüz on yüz on üç bandı kırılır ise yüz yirmi iki yüz yirmi altı aralığı da bu ay boyunca yine diğer bir direnç olarak karşımıza hedef olarak çıkacaktır diye düşünmekte olduğumuzu bir kez daha değerlendirebiliyoruz. Önümüz açık, herhangi bir engelimiz yok. Yeter ki doksan altının altına inmesin. Yüzlü fiyatların üstü kapatmaya ve kalmaya devam edebilsin. Olay bu şekilde. Şimdi diğer bir şirketimize geçelim. O da Yunsa, Yünlü Sanayi yüz otuz dokuz beş yüz. Daha önce ben bu Yunsa, Yünlü Sanayi şirketinin kanalımızda biliyorsunuz ki temel analizini paylaşmıştım. Yaklaşık olarak bir yarım saat boyunca Yün Sanayi şirketini detaylı bir şekilde incelemiştik. Ne kadar incelemiştik? otuz dört dakika boyunca Yün Sanayi'nin hem, e, hikayesini, nereden nereye geldiğini, geçmişini, geleceğini, bilançosunu, yatırımlarını, beklentilerini daha önce anlatmıştık biliyorsunuz ki. Şimdi biraz da tekniğine bakalım. Bir süredir bakmamıştık. E, yüz otuz dokuz beş yüzlük mevcut bir fiyatlamada Yün Sanayi. Ve bu Yün Sanayi şirketimiz bu fiyatlamalarda bulunmaya devam ediyor. yüz otuz dokuz beş yüzlük fiyatlaması şirketimizin gayet tabii ki, e, incelendi, iyi gözüküyor. Çünkü trend de şirkette sürüyor. Herhangi bir böyle negatif bir konu, zayıflık, bir performans kaybı da herhangi bir şekilde görmüyoruz. Bunu neye göre anlıyoruz?
R S I tarafında herhangi bir hala bir kırılım hani yok şirkette. yetmişlerin altına doğru bir inme de R S I'de yaşanmamış. Hala iyi gidiyor. Momentum kaybımızın öncelikle olmadığını söyleyebiliriz on Temmuz tarihinde. Bununla birlikte şirketin tabi hızlı biraz performansı var ve trend de dik ilerliyor. Bundan iki bin yirmi ikide on liraymış şirket. Bugün yüz kırk liraya kadar Yün Sanayi, Yün Sanayi şirketimizde yüzde binlik bir performans görmüşüz. Burada olan dışı bir Yün Sanayi'de bir performans görebiliyoruz. Tabi teknik de desteklemeye devam ediyor. Yani herhangi bir şekilde momentum kaybı görmüyoruz. Özellikle bence burasının kırılımı çok daha güzel olmuş. Önemli olmuş. Yün Sanayi'de özellikle bunu izleyin. Bunun altına inmedikçe hareketlerin hani devamlılığını da anlatabiliriz. Gidip de böyle şirkette şu noktaları trend desteği olarak izlemenin pek bir mantığını olduğunu düşünmüyorum ben. Bunu bilin yazıyorum diye bilin yani diye yazıyorum. doksan yedi lira bandı, doksan yedi yüz lira bandı şirkette önemli olacak. Hani bu açık ve net ama e, orta vadeli destek olarak bunu izleyeceğiz ya da kısa vadeli anlamda trend desteğini üstüne kapatıyor olmasını izlemeye devam edeceğiz. Ama bununla işimiz yok. Yani şirket tarafında doksan altı yüz mü? Yani bilin ama öyle şirkete seksen lira uzun vade desteği ya da işte elli sekiz uzun vade desteği, seksen uzun vade desteği, doksan altı yüz uzun vadeli trend desteği, yani bunlarla işin olmaz. Ne zamana kadar işin olmaz? Bak burası önemli. Ne zamana kadar bunlarla işin olmaz? Trend desteğinin üstü kapattıkça buradaki özellikle bence iki bin yirmi iki Kasım'dan gelen bir, iki, üç, dört majör direncin üstü kapatıp şuradaki Mayıs-Haziran trendinin üstü kapatıp kaldığı müddetçe. Şirketimizde bunları izleriz. Bu da bizlere yüz otuzun altına inmeyen yüz otuz beşte fiyatların üstü kapatan bir Yünsa anlamına gelir. Bunların üstünde mi? Üstünde on Temmuz pazartesi günü bu şirketin fiyatı nedir? yüz otuz dokuz liradır. Doğru mu? E bu fiyatın üstünde kapattığımız kaldığımız müddetçe demek ki ne beklersin? Hareketlerin her zaman yukarı yönlü devamlılığını her zaman anlatabiliriz. Doğru mudur? Demek ki biz ne deriz? yüz otuz yüz otuz beş üstü fiyatladıkça yukarı yönlü hareketler devam edebilir Yunsa'da. Peki yukarı yönlü hareketler nereye doğru devam edebilir? Satış yerse nereden satış yer? Biraz bunu e, cevaplar arayalım. Bu bize cevabı yaklaşık olarak önümüzdeki dönemlerde tabii ki de iki noktadan verebilir. Birincisi e, iki senaryo söz konusu olacak. Birinci senaryomuz bu yüz otuz yüz otuz ikinin üstüne kapattığımız müddetçe yüz altmış, yüz yetmiş iki, yüz doksan iki ve iki yüz gibi fiyatlar. Bu fiyatları unutmayın. İkinci diğer bir senaryoda ise diğer bir beklentimiz olan yine onlara benzer fiyatlar yüz elli yedi beş yüz, yüz yetmiş sekiz, yüz doksan gibi bölgeye doğru eğilim. Fiyatlar birbirine çok yakın, benzer ama iki farklı senaryo var. Yani hep yukarı yönlü bir eğilim. Bu teknik fiyatlamalara doğru anlayacağınız anlatıyor olacağımızı ifade ediyoruz diyebiliriz. Herhangi bir sorun yok Yunsa'da. Yeter ki o çizdiğim fiyatın altına salmasın. Altına salmadıkça o görmüş olduğunuz bir ve iki senaryolu Fibo hedeflerine doğru bir ilerleyiş görme olasılığının önünün açıldığını değerlendirebiliriz. Durum bu şekilde bilginize. on Temmuz Pazartesi günü yaptığımız inceleme sonucunda gelen istekleriniz ve yorumlar dahilinde bilginize.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.